Yani akaryakıt, gıda enflasyonu, akaryakıta gelen zamlar, efendim elektrik, doğalgaz çok ciddi manada tabii ki olumsuz bir durumlar. Tabii akaryakıta zam gelmesi şöyle algılanıyor. Yani sadece sanki sürücülere yansıyormuş ki bu çiftçinin aldığı mazotta da aynı sıkıntı var.
Evet, bazı vatandaşlarımız benim arabam yok, beni ilgilendirmiyor diyor.
Evet. Gibi. Yok, ilgilendirmem ihtimali çünkü onun evine alacağı atıyorum bir lavabodan tutun. Herhangi bir tüm ürünlerde akaryakıt endeksi. İşte ürününü ürettiğiniz diyelim. Bunun nakliyesi var, lojistiği var. Bunlar neyle gidiyor? Yine akaryakıtla gidiyor. İşte toplu ulaşımı kullansanız yine akaryakıt. Diyor ki efendim belediye başkanı zam yaptı. Şimdi akaryakıtı efendim Irak'tan, efendim şeyden Katar'dan getirme şansı yok İmamoğlu'nun. Savunduğum için söylemiyorum. Yani bir mantıktan bahsediyorum. Dolayısıyla da yani saçma sapan her şey böyle çok tuhaf. Yakın zamanda biliyorsun seçim de gerçekleşti, genel seçim. İktidara yani seçim bana göre hediye edildi. Yani altılı masa tarafından net olarak çünkü Türkiye'de %25 yani toplasanız sol seçmenin toplam oyunu %30 civarında, %70 sağ seçmen, milliyetçi, muhafazakar dediğim seçmen. Yanlış adayla <laughs> aday gösterince ya çünkü bütün yani şöyle bir mantık yok. Yani biz bir tane sol aday gösterelim, solcu. Birkaç sağcı partiyle de ittifak yapalım. Bu sağ seçmen de gelsin bizim adayımıza oy versin. Yani böyle bir şey çok mantığa aykırı. Ben şöyle düşünüyorum. Yani özellikle masadaki sağ partilerin, AK Parti'den kopan partilerin ya iktidarla anlaşmalı olduklarını düşünüyorum ya da gerçekten toplumu tanımadıklarını düşünüyorum. Yani burada şu demek değil, yani illaki muhafazakarlara mı hitap edeceğiz? Hayır, bu nerede, hangi ülkede olursanız olun. Yani çoğunluk seçmen neredeyse sizin oradan oy almak istiyorsanız o zaman onlara yakın aday göstermeniz gerekiyor. Şimdi iki tane argümanı var iktidarın yıllar yılı. Vatan millet Sakarya yapar ya da din istismarı yapar. Siz ne yaptınız? Bunun ikisini de yanlış adayla iki argümanı da teslim ettiniz. Millet dedi ki ya ben ekmek bulamayabilirim ama acaba vatan mı elden gidiyor gibi. Özellikle HDP ittifakı da aslında mecburiyetten yapılan bir ittifak sonuç olarak. O da seçmen sonuçta. Ama iktidar bunu aldı, öyle çevirdi, böyle çevirdi. Millete ya bak vatan elden gider, sen bize oy ver, biz bunu toparlayalım gibi bir şey yaptı. Ama aslında bu durumu yani 20 yılda ülkeyi bu duruma getiren iktidardan ekonomiyi düzeltmesi için tekrardan oy vermek 20 yıl sonrasında o da ayrı bir psikoloji. Yani millet yani korkutuldu, ürkütüldü. O psikolojiyle bana göre oy verdi ve alternatifsizlikten dolayı oy verdi. Onun haricinde efendim Cumhurbaşkanı yardımcı olacağız. İşte bir tanesi diyor ki efendim Kılıçdaroğlu bizim sözümüzü dinlemezse kriz çıkabilir. Şöyle olabilir, böyle olabilir. Yani sistem tartışmalarına gereksiz yere girdiler. Yani demek istediğim milletin kafası zaten karışık. Bugün Türkiye'de 100 kişiye sorsanız 90'ı hangi sistemle yönetildiğini zaten bilmez. Seçmen bunları bilmiyor. Yani seçmen başkanlıkmış, efendim parlamenter sistem neymiş bunları bilmiyor. Bunlarla ilgilenmiyor seçmen. Ama biz seçmeni, yani kafası karışık olan seçmenin kafasını daha çok karıştırırlar. Sonuç olarak da ülke bu duruma geldi. Bu saatten sonra da bu iktidar bunu düzeltebilir mi? Mümkün değil. Ama muhalefete bakıyorsunuz orada da aynı sıkıntılar. Kendi iç...
2024'te rahatlama yaşayacağız dediler.
Şimdi daha önceden biliyorsunuz, daha önceki Maliye Bakanı Hazine Berat Albayrak kendisi şey yaptı. Dedi ki işte Ocak, Şubat Ocak'tan iyi olacak, Mart Şubat'tan iyi olacak. Hep ileri tarih atıyorlar çünkü şu anda söyleyebileceği bir şeyler yok. Mevcut hükümetin de aynı şekilde. Çünkü ne söyleyecek şu anda? Yarın düzelteceğim dese düzeltemiyor. Diyor ki efendim diyor biz sıkıntı, beraber sıkıntı yaşayalım. 2024'te rahatlayacağız. O zaman sen vatandaş başına atıyorum 10.000 TL IBAN istiyor ya hani sıkışınca. 10.000 TL vatandaşlar IBAN iste, yatır. Beraber bekleyelim ya da 20.000 TL yatır. Yani neyse neye kurtarıyorsa. Ama böyle bir şey yok. Sadece bir beklenti üzerine bir sıcak tutuyor insanları. Diyor ki şöyle olacak, böyle olacak. Hep hayal satıyor artık. Yani satacağı bir şey kalmadı. Çünkü devlet kurumları da %90'ı satıldığı için satacağı da bir şey kalmadı. Bir de şöyle bir kitle var. Bilmiyorum vaktiniz alıyor muyum? Bir de başka bir kitle de diyor ki efendim işte falanca yılında iyiydi bunlar. İyi değildi yani. 2002'de iktidara geldiklerinde devlet kurumlarının birçoğu Tüpraş gibi, Tekel gibi devletindi. Bunların hepsini sattı. Sattığı kasada para var çünkü miras kalmış gibi düşünün. Para var, yedi, bitirdi, bir daha sattı. Satınca bir şey kalmadı. Yani doların düşük durması da karşılığında zaten sattığı mülklerden dolar alabiliyordu. Dolar da yükselmiyordu. Ya ama sonuç olarak ne oldu? Özelleştirecek bir kurum kalmadı. Onun haricinde başkanlık sistemi geldi. Orada da denetim yok. Yasama, yürütme, yargı birbirine karışmış. Yani meclis neredeyse hiç yok yani. Sadece tatil koyu diyorum ben. Yani milletvekilinin hiçbir vasfı yok. İstediği gibi yasa çıkartabiliyor. Ama bunların hepsini yaparken yani daha önceden işte ben çalışamıyorum, beni çalıştırmıyorlar, bürokrasi var diye şikayet eden Cumhurbaşkanı bugün tek imza ile her şeyi yapabildiği halde doları düşüremiyor, enflasyon düşüremiyor. Çünkü yönetim anlayışı yanlış, yani zihniyeti yanlış. Bilmediği konularda faiz konusunda mesela çeşitli şeyler yapıyor, yaklaşımlar. Ama geliyoruz, gele gele geldiğimiz noktada yani seçmeni aslında sorması gereken soru şuydu 24 Mayıs'ta. Yani ben 14 Mayıs'ta ilk olarak. Yani bu duruma 20 yılda benim sıkıntılarım bugün benim sıkıntılarım varsa seçmen olarak bu ülkeyi bu duruma hangi iktidar getirdi? Peki ben bu ülkeyi bu duruma getiren iktidarı neden tekrar da oy vereyim? Neden, nasıl düzelecek? Yani düzeltecek liyakat olsa, kapasite olsa zaten bu duruma getirmezdi. Yani bir hastanın kalbini yanlış bağlayan işte bir ameliyatı yanlış yapan doktor nasıl düzeltecek ki onu? Bilse zaten yanlışlık yapmaz gibi. Dolayısıyla ama halk şu anda tamamen seçmen, muhalif seçmen de küsmüş durumda. Öbür tarafa bakıyorsunuz 2010'da 2011'de kamera şakasıyla gelmiş. Ondan sonra 13 sene geçmiş. Ben bırakmıyorum. Neden bırakmıyorsun? Yenildin işte diyor. Ben %48 aldım. Sen %48 aldığın bütün partilerin oyu. Yani diyor ki işte ben CHP'nin diyor tarihindeki en yüksek oyu aldım. Ya CHP almadı ki oyu. CHP'nin oyu yine 25 orada duruyor zaten. Yani orada da yanlış algılar yapıyor. Farklı algılar yaparak yani işte bu yenilgi değil aslında falan gibi saçma sapan şeyler. Ya yeniliyorsun bırakacaksın. Yani bunun bir başka bir yolu yok. Zaten yanlış adaydın. Orada da bir karışıklık var. Yani <laughs> nereden baksanız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Cumhurbaşkanı adayı olacak. Ya acaba işte bu sefer belediyeyi kaptıracağız AK Parti'ye. Şimdi tekrar seçildi.
Belediye meclisini AK Parti tekrar o zaman şey mi diyecek? Ya işte ben bırakırsam bu sefer yine belediyeyi AK Parti alacak. Ben o zaman senin siyasi hayatın kilitlendi. Yani demek istediğim o da oradaki en iyi aday gibi görünüyor.
Çok şey var.
Ama bunların hepsini sorunlar çok büyük. Ama ne muhalefette bu sorunları çözecek, seçmeni ikna edecek bir kapasite var, altyapı var. Ne de iktidarda var. O yüzden seçmene Allah kolaylık versin diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Yorumlarınız için çok teşekkürler. Eyvallah.
Değilim ben. Yabancıyım.
Nereden geliyorsun?
Irak'tan.
Irak'tan.
Evet.
Abi bir karşılaştırdığımız zaman Türkiye ile Irak'ı.
Evet.
Alım gücünün hangisi, hangi ülkenin daha yüksek?
Nasıl?
Yani oranın asgari ücretiyle geçinebiliyor musun? Ay sonunu getirebiliyor musun?
Evet.
Buraya geldiğindeki pahalılığı hissettin mi?
Burada biraz pahalı ama gene iyi.
Gene iyi.
Evet.
Asgari ücreti biliyor musun?
Asgari ücret biliyorum.
Ne kadar asgari ücret abi bizim buranın?
10-12 bin,
11.400 TL.
10-11 bin 400 Ev kiraları bilmiyorum.
Ev kiralarını biliyor musun? Ev kiraları burada 10 milyar, 15 milyardan başlıyor. Yani adamın asgari ücreti komple bir kiraya gidiyor.
Evet.
Yiyecek yok, doğalgaz yok, faturalar yok, giyim yok. Bunların içinde hiçbiri yok. Sence böyle geçinmek kolay mı?
Kolay değil ama her şey bir sene nasıl geçer? Burada her şey sıhhat geçiyor. Rahat. Ama orada bizde rahat yok.
Rahat yok, para var.
Para var.
Ama rahat yok.
Rahat yok. Biraz.
Burada da para olmayınca rahatın bir anlamı yok.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum abi, eyvallah, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Özel vergisiz telefon verilecekti. Biliyor musunuz bunu?
Evet sonra şey oldu ama.
Ne oldu?
İşte 14 Pro Max falan hayalleriyle aynen.
Herkes hayal oldu.
Sonra Nokia falan yani.
20 liraya düşecek dediler, 25. Türkiye'de üretilen telefon alabiliyorsun.
Vestel.
Nasıl?
Kötü.
Ama hayır canım, biz ürettik, kötü olur mu? Güzel.
Ya araştırmadım ama ben zaten inanmıyordum alabileceğime falan. Hiç hayal falan kurmadım. O yüzden sıkıntı da çekmedim. Şimdi baktım geçiyorum yani videoları. Çok da üzülmedim şahsen.
Biliyordum tabii bir saçmalık olduğunu.
Evet. Evet. Bir şey değil.
Hiç hayalini bile kurmadım diyorsun.
Yani hiç kurmadım.
Var mı gelecek hakkında planlar?
Var az buçuk.
Ne gibi?
Kuryeci olmak istiyorum.
Oo.
<laughs> Yok yok. Mimar Sinan'da falan okumak istiyoruz. Resim okuyoruz. Güzel bir yere inşallah yerleşirsek. Güzel üniversitelere yerleşip işte
Yerleşemezsek de artık okuduğumuzda A101 şok.
şok.
Kuryecilik.
Aynen kuryecilik güzel olur.
Takılacağız. Onda daha güzel para var.
Asgari ücret falan sanırım.
Hayır canım, kuryecilikte öyle para mı?
Ne kadar? Ya, kuryecilik 18 bin falan da şok falandan bahsediyorum yani.
Ya tabii öyle değil de işte zamanla müdür falan olursun. Orada derece atlarsın.
Bulaşıkçıdan başlar ben şey yaparım ya.
Evet.
Mutfağa falan girerim artık.
Güzel yani.
Tabii.
Yurt dışına çıkma hayaliniz var mı?
Yok.
Var.
Yok mu? <laughs> Var.
Var.
Nereye?
Hollanda.
Ergenekorlar ya.
Hollanda. Neden Hollanda?
Güzel bir yer, <laughs> özgür bir yer ve
Kuryecilikten Hollanda.
Yok, biri anlattı mı yoksa hani gördüğün kadarıyla mı, bildiğin, araştırdığın kadarıyla mı?
benim halam orada ve hani çok güzel bir yer.
Güzel.
Kendi işi var, iş yeri var ve hani güzel para kazanıyor.
Yani oraya gitme imkanın var.
Var.
O yüzden gideceğim diyorsun. O zaman senin imkanın yok.
İnşallah.
Yok.
Olsa sen de giderdin diye düşünüyorum.
Giderdim görmek için ama taşınmak için değil, ben Türkiye'de kalacağım.
Türkiye'de kalacağım.
Aynen.
Burada güzel şeyler yapacağım diyorsun.
İnşallah.
Peki sığınmacılar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kötü.
Kötü.
Çok kötü.
Sizi etkileyen bir durum oldu mu sığınmacılar hakkında?
Var.
Ne gibi mesela?
Yani varlıkları bile rahatsız ediyor ama çok ırkçı bir söylem olmasın ama özür dilerim ama kötü bence. Yani istemiyorum. Ülkemde bu kadar fazla olmalarını hiç istemiyorum. Ve hep aynılar yani. Bakışları falan da çok yıpratıyor insanı yani. Kızıyorum yani biraz.
Peki sığınmacılar varken Türk vatandaşı olarak kendinizi kaçıncı planda hissediyorsunuz?
Yani kendi ülkemiz.
İki.
2.
Evet. İlk planda onlar var.
Birinci sığınmacılar diyorum.
İkinci planda hissediyorum çünkü geriye atılmışım yani. Hiç önde çıkabilecek yani bir şeyim yok. Bana verilen bir...
Ona da olumlu bakmıyorsunuz.
Aynen öyle.
Aynen.
Peki var mı sizin ülke hakkında söylemek istediğiniz bir şey?
Söyledim bence her şeyi ya. Artık her şey ortada yani.
Daha söyleyecek bir şey kalmadı.
Bir şey söylenecek bir şey yok yani.
Dilimize tüy bitti.
Aynen öyle.
Peki çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için, çok sağ olun.
Ne demek?